Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. 30. cüzden 12 surenin ezberinin yapıldığı Ezber Okulu 2'nin 13. dersine hoş geldiniz değerli talebeler, değerli izleyiciler. Hemen dersimize geçiyoruz değerli kardeşlerim. 13. dersimiz Abese suresinin 4. parçası, yani son parçası 34 ila 42. ayetler arası olacak. Evet, bu parçayı zaten olduğu gibi buraya koymuş olduk değerli kardeşlerim. Ve 13 dersin toplamından bir ara sınavımız olacak. Telegram sistemi üzerinde sınavımız olacak değerli kardeşlerim. Ve bir sonraki günde 14. dersimize geçeceğiz. Sondan 34. sure oluyor. Tekvir suresinin 1 ila 10. ayetlerine. Evet. Şimdi bugünkü dersimizi okumaya başlayalım. Evet, her zamanki gibi yine 3 okuyuşla okuyacağım. En sonunda mealini vererek dersimizi tamamlayacağım değerli kardeşlerim. Evet, aralarda yine tekrar edebilirsiniz. Fasıla vereceğim. 5 saniyelik yaklaşık. Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. يَوْمَ يَفِرُّ الْمَرْءُ مِنْ أَخِيهِ وَأُمِّهِ وَأَبِيهِ وَصَاحِبَتِهِ وَبَنِيهِ لِكُلِّ امْرِئٍ مِّنْهُمْ يَوْمَئِذٍ شَأْنٌ يُغْنِيهِ. وُجُوهٌ يَوْمَئِذٍ مُسْفِرَةٌ ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة أولئك هم الكفرة الفجرة. Sadakallahul azim. Tedvir okuyuşuna geçiyorum. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yevme yefirrul mer'u min ahihi ve ummihi ve abihi ve sahibetihi ve benihi likulli imri'in minhum yevmeizin şe'nun yughnih. Vucuhun yevmeizin müsfirah ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة أولئك هم الكفرة الفجرة. Sadakallahul azim.
Evet. Şimdi hadr usulü okuyuşa geçiyorum. Sonrasında sizlere 30 saniye bekleme süresi vereceğim okumanız için değerli talebelerimiz. Evet. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yevme yefirrul mer'u min ahih ve ummihi ve abih ve sahibetihi ve benih. لِكُلِّ امْرِئٍ مِّنْهُمْ يَوْمَئِذٍ شَأْنٌ يُغْنِيهِ. وُجُوهٌ يَوْمَئِذٍ مُسْفِرَةٌ ضَاحِكَةٌ مُسْتَبْشِرَةٌ وَوُجُوهٌ يَوْمَئِذٍ عَلَيْهَا غَبَرَةٌ تَرْهَقُهَا قَتَرَةٌ أُولَٰئِكَ هُمُ الْكَفَرَةُ الْفَجَرَةُ. Evet, süremiz doldu. Siz de umarım sonuna kadar gelmişsinizdir. 42. ayete kadar. Ve böylelikle okumalarımızı tamamlamış olduk değerli kardeşlerim. Sayfanın kelimeleri hakkında yani bir şey söylemek istiyorum ki son harfleri H var burada. Ehih, ince bir H, ümmihi ve ebih. Yani okunurken bu H'yi bazen tam işitsemeyebiliyoruz değerli kardeşlerim veya bize ehi, ebi gibi geliyor ama sonunda bir H var. Ehih, ebih ve benih. Yani bunu gözden kaçırmamanızı, dikkat etmenizi buradan söylemiş oluyorum. Şe'nün yughnih. Zaten ayetin son kelimeleri yine bu bölümde 34 ila 42'de hep H ile bitmiş. Gaberah, gaterah, keferatül fecerah. Yani buralarda yine H biraz daha belirgin. Bunu söylemiş olalım. Kardeşlerimiz ezberlerken buna dikkat etsinler. Evet, değerli kardeşlerim, mealine geçiyorum. Dün okuduğumuz kısımda Bir önceki فَاِذَا جَاءَتِ الصَّاخَةِ yani kıyamet gününün işte o zaman geldiği zaman neyi? Kıyamet gününün gürültüsü, o kulakları sağır eden ses geldiği zaman, yani ayet nimetlerden bahsetmişti. Sonra birden sözü kıyamete getirdi ve kıyametin o gürültüsü, o kulakları sağır eden sesi sâhah diye tamamlamıştık bir önceki ayeti, 33. ayeti. Şimdi devam ediyoruz. Yani kıyamet gününün sahnelerine geçiyor. Kıyamete getirmişti ayet sözü. Yevme, işte o gün, yani kıyamet gününde yefirrul mer'u, o gün kişi kaçar. Min ehih, kardeşinden kaçar. Ve ümmihi ve ebih, annesinden kaçar ve babasından kaçar. Kardeşinden, annesinden ve babasından o gün kişi kaçar. Niçin? Şimdi gelecek niçini. Ve sahibeti ve arkadaşlarından, yani onun sahibinden, sahibetihi, burada eşinden, karısından demiş, sahibetihi ve ahi ve beni, pardon, ve sahibetihi ve benih ve oğullarından kişi o gün kaçar, eşinden, oğullarından, annesinden, babasından, kardeşinden, yani bütün yakınlarından neredeyse kaçıyor o gün kişi. Sebebine gelecek şimdi. لِكُلِّ امْرِئٍ minhum, onlardan her birinin, işte likulli imri'in, bu kişilerden her biri, hepsinin, minhum onlardan, bu kişilerden her birinin, yevme izin o gün, şe'nun yugni, çok meşgul olduğu işleri vardır. O gün bunlardan herkesin kendisine yeter bir işi, bir derdi, bir belası vardır manasında ifade edilmiş. Şe'nün yugni, çok meşgul eden, onun kendisine yetecek bir işi vardır. Bütün bu kişilerin hepsinin o gün buyruluyor. Dolayısıyla kişi kendi işleriyle, o günkü hesap verme işiyle meşgul olduğundan annesinden, babasından, başta kardeşinden ve eşi ve çocuklarından kaçtığını burada ayet ifade etmiş 37. ayet. Vucuhun yevme izin musfira. Ve o gün yüzler vardır ki müsfirah, yani böyle parıldar, parıl parıl parlayıcıdır. O gün öyle parlayan yüzler vardır. Dahiketun, gülmektedir. Müstebşirah, sevincinden sevinmektedir. Gülücüdür ve sevinicidir o gün. Bazı yüzler 38. Ayetin devamı olarak gelmiş 39. ayet yani. Vucuhun yevme idin müsfiratun dahiketun müstebşira ve vucuhun, ve yine o gün yine yüzler vardır. Aleyha gabera, onun üzerini toz kaplamıştır. Üzerleri tozlanmıştır. Üzerlerini toz toprak bürümüştür adeta. O gün ki bir başka yüzleri burada ve vucuhun, yine o gün yüzler vardır ki üzerlerini toz toprak kaplamıştır buyuruluyor 40. ayette. Terhakuha katara, onları bir karanlık kaplayacaktır. Bir siyahlık, katara yani bir karanlık, bir siyahlık onları kaplayacaktır. Kaplamıştır veya kaplar. Ulaike, işte onlar humul keferatul fecera, kafir olan ve facir olan, yani inkar edenler ve günahkar olanlardandır. İşte bunlar kafirler ve facirler dediğimiz inanmayan, inkarcı olan, kafir veya nankör olanlar veya facir, fecerah yani günahkar olanlardır. İşte onlar buyruluyor 42. ayette değerli kardeşlerim ve böylelikle Abese suresinin 34 ila 41. ayetlerinin okunmasını ve mealini yani ezberine yönelik çalışmamızı, dersimizi burada tamamlamış oluyoruz. Bir sonraki dersimizde yeniden görüşmek dileğiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.